Merhaba arkadaşlar. Bugün patates çorbası yapacağız. Ramazan'da çorba olmadan olmaz diyorsanız bu mükemmel bir tarif. Mutlaka deneyin. Malzemeleri sayıyorum. 3 tane patates. Soğanımız büyük olduğu için yarısını kullanıyorum. Yarım soğan, 1 tane havuç, 2 diş sarımsak, tavuk suyu, 1 kaşık yemek kaşığıyla un. Evet arkadaşlar, şimdi çorbamızı yapmaya başlıyoruz. Önce altını açalım. İçine 2 yemek kaşığı sıvı yağ koydum. Çok dolu olmadı kaşıklarım çünkü et suyu yağlı olduğu için. Önce unu kavuruyoruz. Unun böyle ham kokusu gittikten sonra, unun güzel bir kokusu geldikten sonra bu doğramış olduğumuz sebzeleri atacağız içine. Burada ne vardı? Bir tane havuç vardı, 3 tane patates, yarım soğan vardı. Bir de bu soğanlarla birlikte kavrulacak. Patates, soğan hepsi kavrulacak bunlar. Daha sonra et suyunu katacağım. Unumuz kavruldu arkadaşlar. Böyle biraz rengi değişti. Pembemsi bir renk aldı. Kokusu da böyle güzel, aroması da güzel oldu. Şimdi içine bütün sebzeleri atacağım. Patatesimizi, soğanımızı, havucumuzu. Bunlar kavrulacak. Bunlar kavrulduktan sonra en son sarımsağı katacağım. Suyunu katarken katacağım sarımsağı. Çünkü sarımsağın kokusu hoşuma gitmiyor, kavrulmuş kokusu. Ama siz seviyorsanız bu aşamada sarımsağı da katabilirsiniz. Evet arkadaşlar, kavruldu soğanımız. Güzelce kokusu da değişti. Hepsi kavruldu. Et suyumuzu katıyoruz. Ben tavuk suyu kullandım. Üzerine aşacak kadar da su koyacağım. Çok su koymuyorum. Çünkü blenderla ezeceğim. Ezdikten sonra kıvamına göre tekrar su koyarız. Şimdi 2 diş de sarımsağımız vardı. Sarımsağımızı da atıyorum içine. Suyunu kattıktan sonra. Çorbamız oldu arkadaşlar. Olduğunu nasıl anlıyoruz? Böyle ben tabağa patates çıkarttım, havuç çıkarttım. Böyle patates yumuşacık dağılıyorsa, havuçlar da çatalımızla eziliyorsa bu şekilde olmuş demektir. Çorbamız oldu arkadaşlar. Çorbamızı böyle blenderla eziyoruz.
Çorbamızı ezdik blenderla. Kıvamı da böyle oldu. Bu şekilde de yenebilir. Yani isteyen bu şekilde de tüketebilir. Küçük çocuğunuz varsa, bebeğiniz varsa onlara da bu şekil verebilirsiniz. Ama ben şimdi üzerine bir kaşık tereyağı ve tatlı toz biber katacağım. İsterseniz pul biber de katabilirsiniz ama ben tatlı toz biber katacağım. Biz acı sevmediğimiz için. Acı seviyorsanız eğer üzerine pul biber ve tereyağı ile kızdırıyorsunuz. Evet arkadaşlar, patates çorbamız bitti, hazır oldu. Çok lezzetli oldu. Yiyenlere afiyet şifa olsun. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Mutlaka deneyin tarifi. Çok güzel oldu. Şimdi yoğurt çorbası yapıyoruz arkadaşlar. Bizim yöremizde toyga çorbası da denir buna. İçine bir kase yoğurt katıyorum. Bir kase nohut, bir kase buğday, 2 yemek kaşığı un, bir tane de yumurta katacağım arkadaşlar. Şimdi önce malzemelerimizi çırpıyoruz arkadaşlar. Bunun içinde un var, yumurta var, yoğurt var sadece. Tamamen bunu homojen hale gelinceye kadar, hiç pürüz kalmayıncaya kadar çırpmamız gerekiyor. Yoksa çorbamız kesilir. Bunun içine ben bir kase bu ölçüde et suyu katacağım. Biraz rengi esmer olabilir et suyu kattığımız için ama olsun, önemli değil. Önemli olan besleyici olması. Şimdi çorbamızın ununu kattık, yoğurdunu kattık, yumurtasını kattık, et suyunu kattık. Böyle et suyunun yağları var hatta. Suyunu kattık. Böyle karıştıra karıştıra pişireceğiz. Hiç bırakmadan. Bırakırsak yoksa yoğurdumuz kesilir. Bu aşamada ben buğdayını da katmak istiyorum. Çünkü buğdayın da kendi özü oluyor. O da dökülsün. Özü dökülsün içine. Nohutu biraz daha geç katacağım. Biraz fazla pişmiş nohutum sadece. Buğday bunun içinde kaynayarak özü dökülecek iyice.
Tuzunu da altını kapattıktan sonra katıyorum ben tuzunu. Çorbamız pişiyor. Altını kapatıyoruz. Ondan sonra tuzunu katıyoruz. Tuzunu en son. Şimdi arkadaşlar çorbamız oldu. Kıvamı böyle. Gayet güzel oldu. Şimdi bu aşamada nohutunu da katalım içine. Bir kase nohut. Üzerine tereyağıyla nane yakarak servis yapıyoruz. Evet arkadaşlar, çorbamız hazır. Toyga çorbası. İçinde nohutu var, buğday var, et suyu var, yumurtası, unu. Çok lezzetli, besleyici bir çorba oldu. Yiyenlere afiyet şifa olsun. Kanalıma abone olmayı unutmayın.